Çok zordayız.
Bize devlet baksın ya.
Mağdur durumdayız, bayağı mağdur.
En zor dönem bu dönem.
Bu miktarla ayın sonu gelir mi?
Bizim artık dayanacak gücümüz kalmadı.
Ben buradan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı olarak tüm siyasi partilere sesleniyorum. Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözünü ağzından düşürmeyen siyasetçilere, yetkililere buradan sesleniyorum. İktidarından muhalefetine, kendisini bu mağduriyetlerin çözüm merkezi olarak gösterenlere sesleniyorum. Mağdur kesimlerimizi, mağdur vatandaşlarımızı sadece seçim arefesinde hazırlayıp onları oy deposu olarak gören ve onları sadece seçim malzemesi olarak kullananlara buradan sesleniyorum. Seçimden sonra, seçildikten sonra onları unutan ve kapılarının önünden dahi geçmeyenlere sesleniyorum. Artık milletimizin mağduriyetlerine kulak verme vaktidir. Artık samimiyetimizi gösterme vaktidir. Milletimiz bu mağduriyetleri gidermek üzere derdine derman olalım diye sizleri ve bizleri seçmiştir.